Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatü ve selamü ala Resulillah. Hafızın piri, vahi katibi sahabiler diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Vahi katipleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği şekilde inen ayetleri yazan sahabilerdir okuma yazmaları vardı. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz inen ayetleri onlara yazdırıyordu. Bu sebeple vahiy katibi yani vahyi yazan kimselerdi. Ama hafız olup olmadıklarında Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezber bilip bilmediklerine dair bir malumatımız yoktur. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezber bilen hafız sahabilerin sayısı çok değildir. Belki bir 150-200 rakamını bile doldurmamız mümkün değil. Sahabilerin hafız olanları ile ilgili bunun nedeni o dönemde hafızlık yapacak şekilde Kur'an-ı Kerim'in her ayetini indiği zaman ezberleyecek şekilde bir talebe gibi medresede oturan biri gibi olma fırsatı bulamayışlarıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbine kavuştuğunda, vefat ettiğinde sahabilerin çok azı böyle parmakla sayılacak kadarı hafızdı. Ama daha sonra ashab-ı kiram yeni Müslüman olanları ve çocuklarını Kur'an hafızı yaptılar. Hafızlık başka şey, vahiy katipliği başka bir şeydir. Özet olarak bunu söyleyebiliriz.